Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni kanalımızı açtığımıza göre video çekiyoruz.
Bir daha.
Çantamda ne var vlog? Önce cüzdan.
Evet.
Cüzdanımı göstereyim. İçe arkadaşlar hiçbir şey koymadığım için bir tane şey var. Sahte paralar var işte. O var. Sonra bir tane taramız var. Saç taramak için.
Halama söyledim sessiz olsun masanın altına.
Bir tane maskaramız var.
Bakayım maskaramız ne?
İki tane maskara var bu arada.
Evet arkadaşlar.
Birisi bitince bunu yıkayacağım. Mesela bu bitince bunu kullanacağım. İkisi beraber bitince böyle kaşla yapacağım. Bir tane maskaramız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Parfümümüz var. Aşırı güzel kokturuyor. Kamerama da hemen kokturup geliyorum.
Ver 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 bana buradan. Videoyu sen geç.
Aşırı güzel kokuyor değil mi?
Arkadaşlar bu çok güzel böyle bir parfüm şişesi.
Evet, şöyle annem işten getirdi ve marka. Bir tane şöyle bir küçük bir toka.
Evet.
Olmazsa olmaz ruj.
Allah ruj her şey.
Ve
Lip gloss.
hem bunu allık olarak kullanıyorum hem ruj olarak. Çok güzel.
Sünger.
Bir tane şöyle şey böyle bazen şey oluyor, sinir oluyorum. Ayağa kalkıyorum, bunu düzeltiyorum. Çok güzel oluyor. Vazelin ruju sürdük. Önce bunun vazelini sürüyoruz. Ruju sürdükten sonra çok güzel parlıyor. Çok güzel seviyorum. Sade de sürebiliyorum onu. Bir tane şöyle küçük bir yüzük. Sürpriz yumurtadan çıktı. Araba anahtarı ama gerçek değil arkadaşlar.
Arkadaşlar biz onu bulduk.
Evet, bulduk. Diyebiliriz yani. Bir tane şöyle bir krem küçük kapta. Buraya geçelim. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Ne var burada? Bir şey yok. Burada bir şey yok. Şuraya gidelim. Arkadaşlar bir tane şöyle şöyle katlı var tabi, iki tane aynalı iki katlı var. Çok güzel far şeylerim.
Heh. Evet.
Buraya bakalım, burada ne varmış?
Ayşegül bunlar geri çantana koy sonra.
Böyle bileziklerim var. Bileziklerim var arkadaşlar.
Lambalar.
Sonra burada şöyle bir takılarım var. Burada takılarım var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada var.
Sen çiplerin değil mi alının?
Videomuz buraya kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.